Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Gazete çevresinde gelişen türlerle devam ediyorum. Daha önceki videolardan da hatırlarsanız makalemiz vardı arkadaşlar. Deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, röportaj diğer videoda konu olarak işlemiştik. Bir de haber yazısıyla birlikte arkadaşlar yedi türümüz vardı. Fakat yeni yapılan açıklamalara göre lise dördün ikinci dönemi olması sebebiyle deneme türü arkadaşlar bizim için artık e, müfredatta yok sayılıyor. Buradan soru gelmeyecek. Ve e, bu gazete çevresinde gelişen türler altı maddeye düşmüş oluyor. Eleştiri ve röportajı işlemiştik arkadaşlar. Yani makale, sohbet, fıkra ve haber yazısı kaldı. Bunlar üzerinde bir video çekmiş olacağız. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Birbirine benzeyen türler. Hani ortak özellik arkadaşlar gazete içerisinde gelişir olması deyince bu e, başlıkları hatırlamamız gerekir. En farklı duran arkadaşlar burada makale. Çünkü neden? Bakın kanıtlama amacı derse, delil getirmek derse, nesnel anlatım derse, bilimsel ve edebi olarak ikiye ayrılması gibi buradaki bakın dört tane birbirinden farklı özelliği saydığımızda bu bizi makaleye götürür. Çünkü orada makale bilimsel veya edebi olabilir, edebi bir konuda olabilir ama burada mutlaka yazan kişi bir durumu, bir e, görüşü kanıtlamaya çalışır, delil getirme, delil getirir ve nesnel bir anlatımla bunu yapar arkadaşlar. Makale farklı bir yerde duruyor dediğim gibi. İlk önce makaleyi bir işleyelim. Gördüğünüz gibi dört tane farklı özelliği var. Bilimsel ve edebi diye ikiye ayrılıyor dedik arkadaşlar. Arkadaşlar bizim çoğunlukla karşımıza çıkacak olan e, makale türümüz edebi makaleler olarak düşünmek lazım. Bilimsel makaleleri e, çok fazla bir soru olarak görmeyiz. Hani bilimsel makale ne olabilir? Cep telefonunun insan sağlığına zararları gibi e, veya işte koronavirüsün işte durdurulması için e, yapılan e, bilimsel çalışmalar olabilir. Bunlar arkadaşlar bizim karşımıza soru olarak pek çıkmaz. Şunu bilmek yeterli bu e, bilimsel makale için. Arkadaşlar bilimsel makaleler başlık, başlıktan sonra arkadaşlar bütün makalede ne anlatıldığına dair bir özet kısım vardır. Yaklaşık yarım sayfalık bir özet olur. Daha sonra giriş, yöntem, bulgu, sonuç ve kaynakça vardır. En sonunda da kaynakça vardır. Bizim bilimsel bir makalenin bölümleri diye bunları bilmemiz, bilimsel makale için bilmemiz gereken bilgiler açısından yeterlidir arkadaşlar. Fakat şunu bilmemiz gerekiyor. Edebi makalelerde arkadaşlar bu bölümler olmaz. Bu bölümler yoktur.
Edebi makalede arkadaşlar bakın dikkat edin, kişisel görüşler vardır. Bilimsel makaleden farklı. Fakat bu kişisel görüşleri kanıtlamaya ve okuyucuyu buna inandırmaya çalışır arkadaşlar. Böyle farklı farklı küçük küçük ayrıntılar gibi gözükür. Fakat soruda yanılmayalım. İyi bunlara dikkat edelim. Makale ikiye ayrılır. Bilimsel ve edebi olarak. Genel anlamda makalede kanıtlama amacı delil getirme vardır. Fakat bakın dikkat edin, ikiye ayırdığımızda edebi makalelerde kişisel görüşleri arkadaşlar, bakın bilimsel görüşleri değil kişisel görüşleri yazar savunur, bunları kanıtlamaya çalışır dedik ve bizim için bitmiş oldu. Deneme dediğim gibi yok arkadaşlar bu sene e, müfredatta. Karıştırmamak adına şunu bilmemiz yeterli. Denemede arkadaşlar yazar kendi kendine konuşur gibi yazar, kanıtlamaya çalışmaz. Sohbete geçecek olursak. Sohbette arkadaşlar denemeye benzer şekilde bakın. Denemenin olmaması sohbet ve fıkra türünün karşımıza çıkma ihtimalini arttırır arkadaşlar. Deneme her zaman çıkabilecek bir türdü. Artık yok. Dolayısıyla sohbet ve fıkra daha fazla karşımıza çıkabilir. Daha dikkatli dinlemek lazım. Çalışmak lazım daha doğrusu. Arkadaşlar sohbette dikkat edin. Sohbet dedik. Daha önce röportaj videosunda da biraz üzerinde durmuştuk. Okuyucu ile konuşur gibi arkadaşlar sohbette okuyucu ile konuşur gibi yazılır. Konu alanı sınırsız, her konuda sohbet yazısı yazılabilir. Okuyucuya soru yöneltilebilir. Çünkü siz normal şartlarda konuştuğunuz bir insana soru yöneltebilirsiniz. Ee, ondan gelen cevaplara göre e, yazınıza tekrar devam edersiniz. Burada tabii cevap gelmez bu yazıda. Fakat e, cevap gelmiş gibi, sizi onaylamış gibi e, düşünür ve yazıya o şekilde devam edersiniz. Fıkra türüne gelince arkadaşlar bakın sohbetle fıkranın birbirine karışma ihtimali vardır. Burada okuyucu ile konuşur gibi fıkrada ise okuyucu ile konuşur gibi arkadaşlar bakın benziyor birbirine. Fark nedir arkadaşlar? Güncel konularda ve biraz da esprili bir anlatım tarzı vardır. Ee, fıkra arkadaşlar hani günlük yazılır. Fıkranın diğer adına da köşe yazısı diyoruz arkadaşlar. Köşe yazısı. Günlük yazılır. Bir hafta sonra güncelliğini yitirir ve silinir arkadaşlar. Silinir gider çoğunluk itibariyle. yüzde yüz böyle olmak zorunda değil fakat çoğunluk itibariyle bu özelliğiyle bilelim. Sohbetler ise daha fazla genel konuları işler, silinmez, çoğu zaman kitaplaştırılır diye bilmekte fayda var. Böyle bir fark var.
Yine konular sınırsız arkadaşlar. Okuyucuya yine soru yöneltilebilir. Bakın sohbetle çok benziyor. Alay, iğneleme teknikleri fıkrada daha fazla kullanılır. Bu yönünü bilmemiz yeterli. Haber yazısı ise arkadaşlar her gün belki gazetelerde, televizyonlarda gördüğümüz işte sözlü şekilde anlatılan haberlerdeki metinlerin yazılı halini düşünün. beş N bir K arkadaşlar önemli. Hani olay kim tarafından, nerede, ne zaman, nasıl gerçekleştirilmiş şeklinde yazılmış gazete haberi gibi düşünebiliriz. Karşımıza çıkma ihtimali bana göre yok. Çünkü soru tekniği geliştirmek çok zor burada. Fakat sohbet ve fıkra arasındaki farkı bilmekte fayda var. Makaleyle karıştırma durumumuz çok az. Sohbetle fıkrayı bilmemiz yeterli. Devam ediyorum arkadaşlar buradan. Arkadaşlar makale deyince Türk Edebiyatı'nda bakın çok önemli. Her biri başlı başına bir boşluk doldurma sorusu olarak karşımıza gelebilir. Dolayısıyla çok dikkatli dinleyelim bakın. Tercümanı Ahval Mukaddimesi Şinasi'nin edebiyatımızdaki ilk makale türümüzde hatırlarsanız Şinasi'yi ilklerden hatırlıyoruz. Bunu mutlaka bilelim. Hüseyin Cahit Yalçın Edebiyat ve Hukuk makalesi arkadaşlar. Ne olmuştu arkadaşlar burada? Servet-i Fünun dergisi kapatılmıştı ve Servet-i Fünun edebiyat dönemi de böylece sonlanmış olmuştu hatırlarsanız. Buranın da böyle bir özelliği var. Çok önemli bir makale. Ömer Seyfettin Yeni Lisan makalesi ile ne olmuştu arkadaşlar? Milli edebiyatı başlatmış olmuştuk. Milli edebiyat dönemi başlamış oldu. Dolayısıyla yine çok önemli bir makale. Dikkat ederseniz her bir makalenin arkadaşlar tek başına soru olarak karşımıza gelme veya birkaç makalenin bir soruda boşluk doldurma şeklinde karşımıza gelme ihtimali yüksek. Çok güzel sorular. Ziya Paşa şiir ve inşa makalesi arkadaşlar. Burada inşayı arkadaşlar düz yazı, yani divan edebiyatında düz yazı olarak düşünün. Şiir bildiğimiz şiir, inşa da düz yazı. Şiir ve düz yazı anlamında arkadaşlar divan e, halk şiirinin burada e, görüşlerini Ziya Paşa bildirmiş oluyor. Süleyman Nazif arkadaşlar şuraya kadar olan kısmı kısmını makale olarak düşünün arkadaşlar. Tek bir makale gibi düşünün, pardon. Tek bir makale gibi düşünün. Aşağıdaki üç makaleyi de kitap olarak düşünün arkadaşlar. Buradakiler de kitap. Süleyman Nazif'in Çal Çoban Çal, Cenab Şahabettin Evrak-ı Eyyam. Bazı kaynaklarda arkadaşlar deneme olarak deneme özelliği de taşıyan bir kitap olarak geçiyor. Dolayısıyla burada bir soru işareti de bırakabilirsiniz. Bu şekilde Cenab Şahabettin'e ait olduğunu bilelim. Fakat makale olarak karşımıza çıksa bile deneme özelliği de taşıyan bir kitap arkadaşlar. Dolayısıyla özellikle Çal Çoban Çalı, Enikli Kapı, Arif Nihat Asya'nın bildiğimizde kitap olarak buradaki iki veya Evrak-ı Ayyam'ı katarsak üç. Burada da dört tane makalemiz var arkadaşlar. Toplamda yedi makale. Makale için yeterli fakat her biri tek başına çok önemli. Arkadaşlar denemeyi evet müfredatta yok. Soru çıkmayacak. Ancak şöyle bir durum var. Şıklarda karşımıza gelme ihtimaline karşı arkadaşlar şaşırmayalım. Hani makale midir, sohbet midir, e, fıkra mıdır diye karşımıza gelebilir. O yüzden hafif bir tekrar yapıp geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Ahmet Haşim bize göre Gurabahane-i Laklakan, Refik Halit Kara bir içim su. Yalnız bakın arkadaşlar bir içim suyu bazı kaynaklar, yani Milli Eğitim kitapları daha doğrusu, anı, sohbet ve fıkra özelliği taşıyan bir kitap olarak da alıyorlar. Dolayısıyla bir içim suyu anı ve sohbet ya da fıkra kitabı olarak da düşünebilirsiniz. Karşımıza çıkmaz bu şekilde büyük ihtimalle. Hani deneme olarak çıkmaz, müfredatta yok. Ama Refik Halit Kara'ya ait olduğunu bilmek önemli. Yahya Kemal'in Aziz İstanbul, Eğil Dağlar önemli. Ve bu şekilde arkadaşlar devam eden bir listemiz var. Çok üzerinde durmuyorum. Sadece deneme olma özelliğini değil, kime ait olduğunu bilmemiz lazım. Günlerin götürdüğü Mavi ve Kara çok önemli arkadaşlar. Şuraya bir yıldız koyuyorum. Eser çok karşımıza çıkar. Cemil Meriç, Mağaradakiler arkadaşlar önemli. Nermi Uygur'un Kurutulmuş Felsefe Bahçesi'nde bilirsek arkadaşlar deneme bizim için bu kadar bilgi yeter. Devam ediyorum. Arkadaşlar genel itibariyle denemecilik yönüyle öne çıkan dört tane veya iki sanatçımız var diyelim. Arkadaşlar Nurullah Ataç ve Suud Kemal Yetkin'i biz denemeci yönüyle önemsiyoruz. Bu şekilde karşımıza çıkabilir diye ben bu notları hazırlamıştım. Fakat deneme iptal oldu. Notları değiştirmedim. Şu eserlerin arkadaşlar, bu eserlerin Nurullah Ataç'a ait olduğunu bilmekte fayda var. Ancak bakın günlük türünde Günce isimli eserin Nurullah Ataç'a ait olduğunu bilmemiz önemli. Nurullah Ataç arkadaşlar kendine özgü devrik cümleler kullanır. Türkçenin özleşmesini savunur. Özleşmesini savunur. Bu iki özelliğini bilelim. Aynı zamanda yeni başlayan edebiyatçılara, sanatçılara yol göstermiştir. Bu özelliklerini bilelim. Günce'nin Nurullah Ataç'a ait olduğunu bilelim. Yeterli. Suud Kemal Yetkin ise Nurullah Ataç'ın arkadaşıdır.
Edebiyat konuşmaları arkadaşlar çok önemli bir eser. Sohbet söyleşi türünde. Denemelerini atlıyorum. Fakat bunu bilmekte ciddi önem var arkadaşlar. Edebiyat konuşmaları Suud Kemal Yetkin'de önemli deyip özellikle denemede karşımıza çıkacaklar için burayı biraz hızlı geçiyorum. Fakat Oktay Akbal'a geçiyorum. Arkadaşlar Oktay Akbal bakın. Hikaye bir, roman iki, anı üç, deneme dört. Burayı artık tamam saymıyoruz. Günlük var beş. beş türde arkadaşlar eser yazmıştır. Önemlidir Oktay Akbal. Özellikle eserleri karşımıza şıklarda çok fazla gelebilir. Dikkat etmek lazım. Arkadaşlar Oktay Akbal hikaye türünde Önce Ekmekler Bozuldu ve Aşksız İnsanlar çok önemli. Suçumuz İnsan Olmak, Yıldız, Garipler Sokağı, Yıldız, Düş Ekmeği, Yıldız arkadaşlar. Karşımıza gelme ihtimali olan Oktay Akbal'ın olduğunu bilmemiz gereken eserleri arkadaşlar anılar, şair dostlarım, Hiroşimalar olmasın. Denemeleri atlıyorum dediğim gibi günlükleri çok fazla karşımıza gelmeyebilir arkadaşlar. Fakat hikaye, roman ve anılarında birer ikişer eserini mutlaka bilmekte fayda var. Önemli. Cemil Meriç arkadaşlar. Miyop, gözlerindeki miyop sebebiyle görme, gözleri görmez oldu. Görme özelliğini kaybetti. Fakat bununla hayata küsmek yerine tekrar e, edebiyata, kültüre daha fazla sarılmak, e, özelliği olarak, yani farklı bir özellik olarak algıladı. Kültürel hayata katkı sağlamayı bırakmadı bu sıkıntı sebebiyle, gözlerinin görmemesi sebebiyle. Arkadaşlar kültürel geleneğin devamlılığını, Doğu Batı kültürünün birlikteliğini, yani çakışma noktalarını, ortak noktalarını çokça işledi. Eserlerinde Doğu Batı kültürlerini birbiriyle karşılaştırarak çokça işledi. Birbirine benzerlikleri üzerinde durdu. Dolayısıyla hem Doğu'yu hem Batı'yı eserlerinde ortak, ortak olarak işleyip ve bunların benzer ve ayrılan noktalarını işleyen sanatçı dendiği zaman hemen Cemil Meriç'i hatırlamakta fayda var. Denemelerini arkadaşlar artık biraz daha az önemli diyorum. Fakat günlük arkadaşlar önemli, bakın. Jurnal diyeceğiz arkadaşlar. Jurnal deyince arkadaşlar günlük türünün Tanzimat dönemindeki e, ismi olduğunu bilelim. Jurnal burada günlük anlamına geliyor fakat Cumhuriyet dönemi olmasına rağmen Tanzimat dönemindeki ismini kullanmıştır Cemil Meriç. Bu bizi şaşırtmasın.
Sonuçta Cemil Meriç Cumhuriyet dönemi yazarı ama isim olarak Tanzimat dönemindeki e, ismini kullanmıştır. Arkadaşlar tam olarak bir tür içerisinde sığıştırılamayan bir kısmı deneme, sohbet ya da makaleye benzer şekilde yazıların olduğu kitapları var. kırk Ambar adı üstünde kırk Ambar, farklı farklı konular işliyor arkadaşlar. Bu ülke, Umran'dan Uygarlığa ve Işık Doğu'dan Gelir. dört eser, jurnalle birlikte Cemil Meriç'in dört beş eseri. Bunları bilelim arkadaşlar. Geçiyorum arkadaşlar. Evet, sohbete geldim. Sohbet deyince arkadaşlar bakın. İlk en öncelikli sohbet demek Şevket Rado demek. Rado ismini arkadaşlar radyo sohbetlerinden hatırlamakta fayda var. Çünkü uzun yıllar Şevket Rado T R T Radyosu'nda sohbet programı düzenlemiştir. Sohbet programları yapmıştır. Dolayısıyla bu özelliğiyle öne çıkmıştır. Sohbetin diğer isimlerinin söyleşi ve musahabe, sohbet etmek olduğunu bilelim. Rado'yu radyodan arkadaşlar, radyo sohbetlerinden hatırlayalım. Sohbet dedim arkadaşlar, Şevket Rado'yu mutlaka hatırlayalım. Eserlerine gelecek olursak bakın elli yıl gazetecilik yaptı. Bu sebeple Burhan Felek basın hizmet ödülü aldı. Sade, akıcı dil ve samimi üslup. Öyle olmasa zaten arkadaşlar elli yıl boyunca gazetecilik ve sohbet yazarlığı, sohbet programları yapamazdı. Çok güzel bir dili, çok samimi bir üslubu vardır. Eserler arkadaşlar Eşref Saat, Hayat Böyledir, Ümit Dünyası, Aile Sohbetleri. Aile sohbetleri belki karşımıza zor çıkar çünkü zaten türü olarak sohbetleri sözcüğü var. Fakat özellikle Eşref Saat, Ümit Dünyası ve Hayat Böyledir önemli. Gezi yazıları arkadaşlar Amerikan Rüyası, ellinci yılında Rusya. Sohbet deyince bu iki ismi bilmemiz arkadaşlar bizim için çok önemli. Ama özellikle Şevket Rado öncelikli. Refik Halit Karay'da Bir İçim Su. Refik Halit Karay'ı arkadaşlar biz hikaye türünde işlemiştik. Tekrar e, uzun uzun işlemeyeceğim. Sadece arkadaşlar sohbet, fıkra ve deneme. Yani bu üç özelliğin aynı kitap içerisinde olduğu. Fakat bir tür diye ayıramayacağımız eserleri var. Dolayısıyla arkadaşlar hani sadece sohbet için sorulmaz da bu eserler Refik Halit Karay'ın mı ya da kime aittir gibi sorular da karşımıza çıkar. Bir İçim Su ve Ay Peşinde isimli iki eseri var. Bunları biliyoruz, bilelim. Fıkraya geçersek arkadaşlar Türk Edebiyatı'nda fıkra demek Ahmet Rasim demektir. En azından Cumhuriyet öncesi dönem için bu şekilde dememiz gerekir. Fıkra Ahmet Rasim'le ilgilidir. Günümüzde de kitapları basılan, fıkraları okunan, normalde fıkra güncelliğini kaybediyor demiştik hatırlarsanız. Fakat Ahmet Rasim'in fıkraları o kadar güzeldir ki arkadaşlar halen okunmaktadır. Ahmet Rasim arkadaşlar toplum için sanat yapmıştır.
Servet-i Fünun döneminde yaşadı ama bağımsız üslup, üslupla eser verdi. Hatırlarsanız diğer Servet-i Fünun döneminde yaşayıp bağımsız eser veren sanatçımız Hüseyin Rahmi Gürpınar'dı. İki sanatçımızı Servet-i Fünun döneminin bağımsızları diye bilelim. Realistler arkadaşlar toplumda gördüğü gerçekleri yansıtmıştır eserlerine. İstanbul'un sokak hayatını eserlerine taşıdı. Arkadaşlar Hüseyin Rahmi Gürpınar İstanbul'un sokak hayatını romanlarına taşımıştı. Romanlarına. Bakın Ahmet Rasim ise fıkralarına, sohbet türü eserlerine taşımıştır. Burada yanılmayalım. Benzer özellikleri. Fıkra türündeki eserleri arkadaşlar. Muharrir Buya, Ciddü Mizah, Gülüp Ağladıklarım, Eşkali Zaman, yani zamanın şekilleri, farklılıkları ve şehir mektupları şeklinde arkadaşlar. Her biri önemli. beş tane eseri var. Anı türündeki eserlerine gelince Falaka ve Gecelerim arkadaşlar Ömer Seyfettin'in Ömer Seyfettin'in Falaka'ya Falaka isimli hikayesiyle karıştırmayalım. Falaka ve Gecelerim deyince arkadaşlar Ahmet Rasim'in anılarını hatırlayacağız. Ama Ömer Seyfettin'in de Falaka isminde bir hikayesi olduğunu aklımızdan çıkartmayacağız. Gezi türü eserleri Romanya Mektupları. Ahmet Rasim arkadaşlar özellikle dediğim gibi fıkra türü eserlerini bilmek de çok önemli. Yusuf Ziya Ortaç, daha önce dersten hatırlayan arkadaşlar biz tiyatrolarında Binnaz önemli demiştik. Şiir kitaplarında Cenk Ufukları, Aşıklar Yolu, Akından Akına önemli. Fıkra türü eserleri ise Beşik ve Ocak. Çok fazla değil. Hani bir Ahmet Rasim kadar dört beş tane fıkra kitabı yok. Beşik ve Ocak var arkadaşlar. Şiir kitapları da önemli. Tiyatroda özellikle Binnaz önemli arkadaşlar. Bununla birlikte Ahmet Rasim'den daha önemli değil. Özellikle Ahmet Rasim'i bildikten sonra Yusuf Ziya Ortaç'ı bilmeye çalışmak lazım. Beşik ve Ocak isimli fıkra kitaplarıyla şiir kitapları ve tiyatrolar da elbette burada önemli. Arkadaşlar bu haliyle biz gazete çevresinde karşımıza çıkabilecek isimler şöyle bakacak olursak bakın. Şuradan makaleden başlarsak. Şinasi, Hüseyin Cahit Yalçın, Ömer Seyfettin ve Ziya Paşa. Daha sonra Süleyman Nazif, Cenap Şahabettin, Arif Nihat Asya'yı makaleden hatırlayacağız arkadaşlar. Denemeyi dediğim gibi eser sanatçı eşleştirmesi olarak bilmekte fayda var fakat yani karşımıza soru gelmez arkadaşlar denemeden. Burayı artık geçelim.
Özellikle denemeyle bilinen Nurullah Ataç, zor bir ihtimal gelmesi arkadaşlar artık. Sadece günlük bir eseri var. Günlük isimli, pardon, günlük türünde Günce isimli bir eseri var. Belki ihtimal. Suud Kemal Yetkin arkadaşlar edebiyat konuşmaları, sohbet, söyleşi, günlerin götürdüğü deneme olduğu için gelme ihtimali düşük. Buradaki iki isim daha az önemli fakat Oktay Akbal'ı mutlaka iyi bilmek lazım. Hikaye, roman ve anılarının en az ikişer tanesini bilelim arkadaşlar, çok önemli. Cemil Meriç'te konuştuk. beş tane eseri, özellikle jurnal, günlük türünde dikkat edin. Nurullah Ataç'ta da günlük türünde Günce vardı arkadaşlar. Jurnal ve Günce, bunları bilelim. Daha sonra dört tane tam olarak türü tür olarak ayıramadığımız fakat Cemil Meriç'e ait olduğunu bilmemiz gereken kitabı vardı. Sohbette dedik arkadaşlar, radyodan, radyo sohbetlerinden radyo programları yaptığı için, radyoda sohbet programları yaptığı için Şevket Rado'yu hatırlayacağız arkadaşlar. dört tane sohbet türü eseri var. iki de gezi yazısı. Hemen arkasından Refik Halit Karay. Fıkra'da da Ahmet Rasim'i atlamayacağız. Benzer şekilde beş tane çok önemli, her biri başlı başına çok önemli. Ki Muharrir Buya dedik arkadaşlar, sohbet türü ne de benzediği için sohbet türü içerisinde de alınabilir. Fakat dört tane net eseri var arkadaşlar fıkra türünde. Bunları bileceğiz. Daha sonra da Yusuf Ziya Ortaç'ın arkadaşlar Beşik ve Ocak fıkra kitapları, Binnaz Tiyatrosu ve şiir kitaplarını bileceğiz. Böylece arkadaşlar biz gazete çevresinde gelişen metin türlerini bitirmiş olduk. Bununla ilgili arkadaşlar yani e, biraz soru çözdüğümüzde eserler zihnimizde oturur diye düşünüyorum. E, deneme ile ilgili çok fazla uğraşmayın. Denemede dört farklı sanatçımız vardı. on ikinci sınıfın ikinci dönem konusu olduğu için oradan soru çıkmaz arkadaşlar. Deneme ile ilgili özellikle Nurullah Ataç çok sorulan bir sanatçımızdı, yazarımızdı. Oradan da soru geleceğini düşünmüyorum. E, fakat makale olsun, sohbet olsun, fıkra olsun arkadaşlar bunlarla ilgili soru gelme ihtimali var. Eleştiri, röportaj çok önemli türler var. E, Milli Eğitim Bakanlığı da e, tabii artık e, tür eksenli kitaplarda, Milli Eğitim kitaplarının tür eksenli işlediği için arkadaşlar tür eşittir hangi sanatçıyla anılıyorsa onu ezbere bilmemiz lazım. Demek istediğim şu.
Arkadaşlar burayı geçiyorum denemeden dolayı. Fakat makale deyince sanatçılarımız kimler aklımıza gelmeli? Sohbet deyince Şevket Rado, fıkra deyince Ahmet Rasim mutlaka aklımıza gelmeli. Hani Yusuf Ziya Ortaç ve Refik Halit Karay biraz daha arkadan. Ama Şevket Rado ve Ahmet Rasim'i bu iki türde mutlaka iyi bilelim. Ee, gazete içerisinde eserlerle ilgili benim söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Bu konuda zorlandığınız ya da farklı gördüğünüz bilgiler olsa mutlaka e, yani ya işte YouTube'un e, yorum kısmında ya da işte farklı kanallarla bana ulaşıp iletin. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.